2020 Tokyo Olimpiyatlarında okçulukta olimpiyat şampiyonu oldu. Altın madalyayı ülkemize getirerek hepimizi gururlandırdı. Şampiyon sporcumuz Mete Gazoz olimpiyat dönüşü mezun olduğu İhlas Koleji'ni ziyaret etti ve öğrencilik döneminde antrenman yapabilmesi için kendisine her türlü desteği veren öğretmenleriyle bir araya geldi.
2020 Tokyo Olimpiyatlarında şampiyon oldu. Ayağının tozuyla mezun olduğu okulu ziyaret etti. Altın madalyalı sporcumuz Mete Gazoz, İhlas Koleji'nde öğretmenleri ve arkadaşları tarafından coşkuyla karşılandı.
Mete Gazoz'un başarısına tüm Türkiye çok sevindi. Ama bizim sevincimiz biraz daha farklıydı. Çünkü Mete İhlas Koleji öğrencisi. O yüzden biz daha fazla sevindik, daha fazla gururlandık. Alkışlarınızla şampiyonu sahneye davet ediyorum.
Mete'ye babası Metin Gazoz ve öğretmeni Sadık Özaydın da eşlik etti. Sadık Hoca öğrencisine merak edilenleri sordu. Şampiyon sporcumuz Mete Gazoz tüm samimiyetiyle cevap verdi.
Okçuluğun zirvesinde olmak nasıl bir hissiyat?
Olimpiyat şampiyonu denk geldiğimizde böyle şey yapıyorduk. Oha, adam olimpiyat şampiyonu diyorduk falan böyle. Hani her zaman böyle hani benim için gözümde çok büyük ama ulaşamayacağım bir yerde hiçbir zaman olimpiyat şampiyonluğu yoktu. Ama fakat son 4 sporcuya kaldığımız zaman bir anda yarışma bana çok basit gelmeye başladı. Yani olimpiyat şampiyonu olmak daha da basit gelmeye başladı.
Olimpiyat şampiyonluğu benim için artık olabilir dediğin yaş.
17.
Mete 2015 yılında okçuluğu bırakmayı düşünmüştü. Devam kararı almasındaysa annesinin sözleri etkili oldu.
2015 yılında Dünya Şampiyonası'nda ben çok kötü attım. Yani ama öyle böyle kötü atmadım. Anneme söyledim. Annem de bana şey dedi, bırak dedi direkt. Yani, ama dedi ben de yani senin okçulukta iyi bir yere geleceğine inanıyorum dedi. Ben tamam dedim. 2016 yılı benim kariyerimin en parlak şey oldu. En parlak yılı oldu.
Mete Gazoz 2021 yılındaysa okçulukta destansı bir başarıya imza attı ve branşında olimpiyat şampiyonluğu kazanan ilk milli sporcumuz oldu. Şampiyon olduğunda yaptığı ve kendisiyle özdeşleşen el hareketi ise yıllar öncesinden hayal edilmiş, karar verilmiş bir hareketti.
2013 yılında şu anda teknik kadroda olan milli takım antrenörü Sermet abi var. Dedi bak sana çok güzel bir hareket buldum dedi. İleride dünya şampiyonu olduğun kesin bu hareketi yapacaksın dedi. 5 sene sonra ben dünya şampiyonu olduğum zaman o sohbet nasıl geçtiyse birebir aynısını yaptım.
Mete Gazoz'un babası Metin Gazoz bu başarının mimarlarının biri de İhlas Koleji öğretmenleridir dedi ve tüm öğretmenlere teşekkür etti.
Sağ olsun hocalarımız, o dönemden varsa hocalarımız, Mete'nin saat 5'ten sonra 6'dan sonra idmanı bittiğinde işte tabletten bağlanıp işte Türkçe dersi anlatıldı, İngilizcesi anlatıldı.
Matematik dersi anlatıldı ve pandemi dönemleri biz o yıllarda aslında uyguladık. Uzaktan eğitim biz o yıllarda o projeyle uyguladık. Vallahi şimdi kızım da buradan ortaokulu bitirdi.
Yani siz de okçusunuz, hem sporcusunuz.
O da dünya ikincisi oldu 2019'da.